Değerli izleyiciler, videolarımı paylaşaraktan ve abone olaraktan bizlere destek verebilirsiniz. Karabaşko! Arkadaş koyun tavuğu sever, koyun, deve, hanım. Bu üçü tavuğu çok sever arkadaş. Yani naziktir bunlar. Bayan da naziktir yani incidir. Koyun da incidir, deve de incidir arkadaş. Bunlara sert göründüğün zaman gözlerinden böyle yaş damlar ama sen hissedersin, hissedemezsin. Ben hissederim arkadaş. Koyunlarıma sert görüktüğüm zaman gözlerinden ağlar. Deve sert görüktüğün zaman gözlerinden ağlar. Hanımlara sert görüktüğün zaman içinden içinden onlar da ağlar ama kolay kolay belli etmez arkadaşlar. Dişi kuşu yapar. Yuvayı sıvayı sıvayı derler ya. Karabaşko! Karabaşko! He kızım! He kızım! Ye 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 ye!
Sarı yaylamda seni de yaylayamadım. Kareken, kareken of. Yavru palazımı da avlayamadım. Toriken alırım aklımı da koymam. Yar sende, yar sende, yar sende, yar sende. Sen de bu güzellikte, ben de bu gençlik var iken. Değerli izleyiciler, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.